Hanefi Avcı'nın kitabıyla ilgili olarak en iyi değerlendirmelerden bir tanesini Özkök yaptı. Ertuğrul Özkök. Okuyorum. Bu kitap bugün olmasa da 3-5 yıl sonra Ergenekon tipi çok büyük bir başka davanın iddianamesi haline dönüşebilir. Bu kitap bir zaman gelecektir ki bu cemaat için, bu örgüt için iddianame olarak kullanılacaktır diyor ki Ertuğrul çok yerinde bir tespittir.
Günün bombası MİT yargı emniyet kriziyle ilgiliydi. 5 MİTçi ifadeye çağıran özel yetkili savcı Sadrettin Sarıkaya soruşturmadan alındı. Yerine yeni 2 savcı atandı. Krizin polis ayağı da hareketliydi. KCK soruşturmasını yürüten 3 emniyet müdürü Ankara'da pasif görevlere atandı.
Devrimci Karargah Örgütü davası tutuklu sanığı eski Emniyet Müdürü Hanefi Avcı, görevden alınan İstihbarat Şube Müdürü Erol Demirhan'ın bazı eski bürokratların, üst düzey bürokratların dinlettiği yönünde iddiaları vardı. Peki.
Hükümet tavrını ilk günden koymuştu zaten. Uygulamada da tereddüt edilmedi. MİT mensuplarını ifadeye çağıran, gelmedikleri için de yakalama kararı alan savcıya soruşturmadan el çektirildi. Sadrettin Sarıkaya, özel yetkili savcı, KCK soruşturmasını Bilal Bayraktar'la birlikte yürütüyordu. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la eski müsteşar Emre Taner ve yardımcısı Afet Güneş'in de olduğu 5 MİT görevlisini telefonla ifadeye çağırdı. Ortalık karıştı.
HAKAN FİDAN MİT Müsteşarı olur olmaz, İsrail'in Hakan Fidan'a yönelik iftiralarını ve onu yıpratmaya çalışmasını hatırlayalım. MİT PKK görüşmesinde yer alan Hakan Fidan'ın konuşmaları üzerinde montaj teknikleriyle hem Fidan'ın hem de MİT'in hedef haline getirilmeye çalışılmasını unutmayalım.
Devletin bu anlamda görev verdiği, Milli İstihbarat Teşkilatı bu görevi yapmayacaksa neyi yapacak? HAKAN Bey ise işte bir yılı aşkın bir süredir müsteşarımızdır. Ben bir Dışişleri Bakanı olarak söylüyorum. Görevini mükemmelen yapmaktadır.